Oraya geçelim.
Geçiş yapmak bile normalde yasak.
Vallahi caddeye giriyorsam ne olayım?
Ee,
Sadece şey olsun diye, kestirme olsun diye şey köfteci Yusuf'a geçiyorum.
kalabalıklara dikkat edersin. Yavaş yavaş çık da bir dahakine ama dikkat et. Sivil arkadaşlar da var.
Yok e, şeye normalde e, Gebze'den yeni geldim ben. Bu taraftaki kuralları pek bilmiyordum.
Bak bu cadde her yere tabela da var.
Onu biliyorum.
Buraya yasak. Arayı kullanmam bile yasak. Hani bilgin olsun.
Geçen e, sivil, sivil polisler durdurdu. E, dedi şey e, sadece dedi şu e, salon burgerle buradaki arayı dedi kullan dedi. Onda sıkıntı yok dedi.
Burada yavaş yavaş dikkat edersin. Ama mesela içeride içeride sakın girme.
Ona dikkat ediyorum.
Sivil arkadaşlar var bizim, kesin çekerler.
<laughs> İşte
iki bin küsür lira oldu cezası.
biliyorum.
Bizim polislerden yüksek. Onda zabıtanın yazı biraz daha yüksek oluyor.
Ya belki dedim belediye seçimleri var ya affederler.
Tamam.
Bunları sen mi taktın kanka?
Aynen.
Yine yavaş yavaş devam et. El aklında bulunsun.
Siz, sizin motor gibi olmasa benimki de <laughs> iş yapıyor da.
Devlet
Be <laughs> Ama e, güzel motor ya, öyle değil mi? Yani benim, benim motor sizinkinin yanında e, hiç sayılır da kasktan kurtarıyor en azından ya. <laughs> Eyvallah, kolay gelsin.
Dosyayı veriyor içeri.